Herkese merhaba. Bu dersimizde hareket ve görünüm kodlarını sizlere göstereceğim. Hatırlarsanız kuklamızı yürütmek için on adım git kod bloğunu kullanıyorduk. Peki ne zaman on adım ilerlemesini istiyorum? Bunu da olaylar sekmesinden belirtmemiz gerekli. İstersek yeşil bayrak tıklandığında ilerletebiliriz. İstersek boşluk tuşuna basıldığı zaman ilerletebiliriz veya bu kukla tıklandığı zaman da on adım gitmesini sağlayabiliriz. Şimdi biz sadece yeşil bayrak tıklandığında on adım gitmesini istiyorum. Eğer bu işlemin sürekli olmasını istiyorsak kontrol kısmındaki sürekli tekrarla kod bloğunu kullanmam gerekiyor. Artık bu sayede kuklamız sürekli olarak hareket edecektir. Ancak en sona geldiği zaman kuklamız burada duruyor. Ben buradan durmasını istemiyorum. Tekrardan sol tarafa doğru dönerek yürümesini devam etmesini istiyorum. Bunun için hareket sekmesindeki kenara geldiyse sektir kod bloğunu kullanıyoruz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi kuklamız sürekli sol ve sağ tarafa doğru yürüyor. Ancak sol tarafa doğru giderken ters dönüyor. Bu ters dönmeyi engellemek için hareket sekmesindeki dönüş stilini sol sağ yap kod bloğunda eklememiz gerekiyor. Artık bu sayede ters dönmesini engellemiş oluyoruz. Şimdi hareket kısmındaki diğer kod bloklarımızı görmeye devam edelim. Aradaki hareket komutlarımızı siliyorum. Şimdi göreceğimiz kod bloğu sayesinde fare imlecimiz nereye giderse kuklamız da oraya doğru yürüyecek. Bunun için öncelikle fare imleci yönüne doğru yönel kod bloğunu ekliyorum. Şimdi çalıştırdığım zaman fare imlecim nereye giderse kedimizin yönünü o tarafa doğru dönüyor. Şu an sağ tarafta kaldığı için fare imleci kedimiz sağ tarafa döndü. Oku sol tarafa götürdüğüm zaman kedi sol tarafa döndü. Şimdi yönünü ayarladık. Ne yapmamız gerekli? Adım atmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için on adım git kod bloğunu da ekledim. Artık faremiz nereye giderse kedimiz de o tarafa doğru yürüyor. Evet, şimdi de görünüm kısmındaki kod bloklarımızı öğrenelim. Daha önce biz kostüm değiştirmeyi ve dekor değişikliğini görmüştük. Bu dersimizde de konuşma balonlarıyla kuklayı konuşturmayı, renk değiştirmeyi, boyut değiştirmeyi ve ön katmana git kod bloğunu öğreneceğiz. Öncelikle olaylar sekmesinden yeşil bayrak tıklandığında kod bloğunu ekledim. Daha sonra görünüme gelerek iki saniye boyunca merhaba de kod bloğunu ekledim. Buradaki iki saniye ve merhaba yazısını değiştirebiliriz. İstediğimiz kadar süre boyunca istediğimiz sözün konuşma balonu içerisinde gösterilmesini sağlayabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iki saniye boyunca merhaba diyor. Eğer süresiz bir şekilde, yani sürekli olarak konuşmasını istiyorsak bu sefer de merhaba de kod bloğunu ekledim. Artık sürekli olarak bu merhaba yazısı ekranda görünecektir.
Boyutu on birim değiştir dediğimiz zamansa yeşil bayrak her tıklanışında buradaki kuklamız on birimlik büyüyecektir. Eğer sürekli büyümesini istiyorsam kontrol sekmesindeki sürekli tekrarlayı buraya ekledim. Artık yeşil bayrak tıklandığı zaman kuklamız sürekli olarak büyüyor. Küçülmesini istiyorsam da buradaki on sayısının başına eksi ifadesini getirmem gerekli. Şimdi de sürekli olarak küçülecektir. Kuklamızın rengini değiştirmek içinse renk etkisini yirmi beş değiştir kod bloğunu ekliyorum. Bu işlem sürekli olarak gerçekleşeceği için rengimiz de sürekli değişecektir. Buradan istersek renginin yerine farklı bir efektin olmasını sağlayabiliriz. Burada yaptığımız oyuna göre renk etkilerini veya filtreleri kendimiz ayarlayabiliyoruz. Şimdi de ön katmana git kod bloğunu öğrenelim. Buradaki kodlarımı bir siliyorum. Şimdi ikinci bir kukla olarak apartman kuklası ekledim ve buradaki kuklamızın ismini apartman olarak değiştirdim. Şimdi buradaki kedi kuklasının içerisine yürümesi için kod bloklarımızı yazalım. Yeşil bayrak tıklandığında sürekli tekrarla diyorum. on adım git dedim ve kenara geldikten sonra yürümesinin devam etmesi içinse kenara geldiyse sektir diyorum. Şimdi burada yürüme gerçekleşirken ters döndü. Bu ters dönmeyi de engellemek için ne yapıyorduk? Dönüş stilini sol sağ yap diyorum. Kedi kuklamız yürürken apartmanın arkasından geçiyor gördüğünüz gibi. İstersem kedi kuklasının ön taraftan geçmesini sağlayabilirim. Bunun için görünüm kısmındaki ön katmana git kod bloğunu kullanmam gerekli. Ön katmana git kod bloğu sayesinde kedi apartman kuklasının önünden geçti. Eğer ben bu ön katman yerine arkayı tekrardan seçersem bu sefer de apartmanın arkasından geçecektir. Evet, bu dersimizde hareket ve görünüm kodlarının bazılarını gördük. Diğer videoda görüşmek üzere.